Bismillah, kullu nefsin zâikatül mevt, thumme ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Okuduğum bu ayet-i kerimede Cenab-ı Hak her canlı ölüm acısını tadacaktır. Dönüşünüz bizedir buyurmaktadır. Dostlar, bugün Cenab-ı Hakk'ın bize imtihan olarak verdiği yağmur neticesinde aramızdan ebediyete ayrılan Sami abi için buraya geldik. Zor bir ortam. Hemen şu hadisi bitirmek istiyorum. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Sel felaketinde, yangında, doğal afetlerde vefat edenlerin hükmü şehit olduğunu ifade eder. Biz inanıyoruz ki bu hadise göre Sami abimiz inşallah hükmü şehittir. Ve hemen diyorum ki dostlar, bugün uzaktan yakından geldiniz. Sizler Sami abimin mümin, muvahhid, Allah'a, peygambere inanan bir kul olduğunu şahit eder misiniz? Şahit eder misiniz? Şahit eder misiniz? Rabbim şehadetinizi makbul eylesin diyorum. İkinci sorumuz. Ve dünya ahirete müteallik olan haklarınızı Sami abiye helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Rabbim şehadetinizi makbul eylesin diyorum.